Merhabalar tekrardan. Uzun zamanlar öncesinde bana biri şunu sormuştu. En büyük hazinen nedir? Ben tabii direkt ailem dedim. Peki başka? Arkadaşlarım. Başka? Arkadaşlarımdan sonra çevrem. Başka? Bolluk bereket. Başka? Sonra bir baktım en sona da sağlığımı koymuşum. Peki sağlık olmadan bunların hepsini nasıl yaşayabilirim? Ben kendime katkı olmamışken, kendimi iyi hissetmiyorken, aileme, bolluğuma, bereketime, çevreme, arkadaşlarıma nasıl yardımcı olabilirim? Sonra düşündüm, oturdum düşündüm ve dedim ki evet, her şeyin başı sağlık. Hepimizin hazinesi en başta sağlık olmalı. Sağlığımıza kavuşmanın farklı yolları var. Hedef aynı. Biz Refik Korkmaz eğitimleriyle o kadar güzel odaklı çalışmalar yaparak insanlara dokunabiliyoruz ve onlar gidiyorlar başkalarına dokunuyorlar. Ve bu dokunmayla inanın siz kendinizden başladığınızda, öncelikle kendinize iyiliğinizi yaptığınızda karşıdaki frekansın da değiştiğini göreceksiniz. Modül 1, Modül 2, Modül 3 eğitmeni ve uygulayıcısıyım. Adım Deniz İnce Schack. Refik Korkmaz eğitimlerini benim rehberliğimde almayı düşünürseniz telefon numaram +49 175 64 122 91. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın.